Ailelerimiz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. İnşallah 2014 ülkemize, hepimize güzellikler getirir diye temenni ediyoruz. 2013 yılı efendim sonlarına doğru, biraz sonunda değil, ortasından itibaren bir çalkantılı yıl oldu. Efendim, Haziran ayındaki gezi olayları, efendim, arkasından son efendim 17 Aralık'taki hareket efendim Türkiye'de bir hareket getirdi. Tabii 2013'ün Haziran ayına kadar, Haziran ayında biraz da Mayıs'ın sonunda Türkiye IMF borçlarından kurtulmuş. Efendim, hazine borçlanmasında faiz oranı olarak 4.6'yı yakalamış. İstanbul'daki havaalanının 100 trilyon liralık bir havaalanının ihalesi yapılmış. Yine aynı ay içerisinde nükleer santralın ihalesi yapılmış. 3. Boğaz Köprüsü'nün temelleri atılmış. Bütün kredi kuruluşları hepsi efendim Türkiye'nin kredi notunu arttırdı ve Türkiye yatırım yapılabilir bir ülke olarak efendim ilan edildi. Bu kadar olumlu gelişmelerin olduğu, Türkiye'nin ilk çeyrekte ve ikinci çeyrekte efendim Avrupa'da en fazla büyüyen ülke olduğu bir Türkiye maalesef efendim 3-5 ağaç sökülüyor diye bahane edilerek efendim can çerçeve indirildi. Efendim Türkiye'de hakikaten çok büyük olaylar oldu. Onlar bitti. Bu sefer efendim işte yıl 17 Aralık'ta <clears throat> bir yargıyla ilgili efendim bir hareket oldu. Üç olay sanki tek bir efendim operasyon içinde gösterilerek <clears throat> hükümete efendim işte yolsuzluk, rüşvet gibi damgalar vurulmaya çalışıldı. Tabii bu üç olay Efendim bir tanesi Halk Bankası ile ilgili, bir tanesi müteahhitlerle, TOKİ ile ilgili olan, efendim üçüncüsü de Fatih Belediyesi ile ilgili üç ayrı konu. Üç ayrı konu, zamanları da çok farklı olduğu halde efendim sanki üçü bir aynı olayın içindeymiş gibi bir <clears throat> operasyonla karşı karşıya kaldı Türkiye ve bunun faturası da hükümete kesilmeye çalışıldı. Tabii hukukçularla, ben hukukçu değilim de görüşüyoruz. Diyorlar ki suçüstü diye bir şey var. Eski tabiriyle cürmü meşhut. Eğer bundan 18 ay önce efendim bir rüşvet olayı varsa savcılık hemen olayın üstüne gider, suçüstü yapar, olayı ortaya çıkar. Ama 2 yıl süren bir efendim takip, dinleme vesaire ve 3 olay birleştirilerek evet Türkiye'nin hem dünyada hem Türkiye'de imajı bozulmaya çalışıldı. Evet, Türkiye böyle bir olayla da karşı karşıya kaldı. Ama Türkiye efendim bir aktivite yakalamıştır. Türkiye take off noktasına gelmiştir. Türkiye bakın 2013 yılını 152 milyar dolar ihracatla kapadı. Bu Türkiye için çok büyük bir rakam. Efendim aynı şekilde Türkiye kendi insansız helikopterini, kendi insansız hava aracını yapabilen bir ülke oldu. Ve Türkiye aynı zamanda milyarlarca dolarlık efendim silah ihraç eden bir ülke konumuna geldi. Yani bu Türkiye için tabii bunlar çok büyük kazanımlar. Tabii önümüzde yerel seçimler var. Yerel seçimler öncesi efendim hükümeti işte yolsuzluk, rüşvet gibi efendim olayları hükümete fatura ederek efendim hükümeti yıpratmak, AK Parti'yi yıpratma politikası. Ama bunda da ben başarılı olacaklarını inanmıyoruz. Çünkü eğer bir yolsuzluk varsa, bir yanlış iş varsa biz onun karşısındayız. Tabii ki yargı yolsuzluğu da ortaya çıkarmalı, rüşveti de ortaya çıkarmalı. Eğer rüşvet alan varsa, yolsuzluk yapan varsa cezasını da en ağır şekilde görmeli. Tabii bu son olaylarla ilgili de savcılık efendim hazırlık tahkikatından sonra efendim mahkemeye, yargıya zaten intikal etti. Ondan sonra da yargı süreci bunun devam edecek. Efendim Türkiye işte 2013'ü böyle kapattı. Şimdi de yerel seçimlere gidiyoruz. Bu yerel seçimler tabii farklı bir yerel seçim.
Neden bu olaylar oldu? Çünkü bu yerel seçimlerden sonra Ağustos ayında da Türkiye Cumhurbaşkanını seçecek. Cumhurbaşkanını seçecek. Her Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce Türkiye'de bir hareket olur, bir operasyonlar olur. Biz bunları geçmişte de gördük. Efendim, 2007 Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce biliyorsunuz bir 367 uydurdular. Dediler ki meclis 367 üye ile toplanmadı. Dolayısıyla bu meclis efendim Cumhurbaşkanını seçemez. Ve 2007'de efendim bize Cumhurbaşkanını seçtirmediler. Seçime gittik. Cumhurbaşkanlığı seçemediği zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi seçim kararı alıyor. Seçim kararı aldık, seçime gittik. AK Parti o seçimden de %47 oyla birinci parti olarak çıktı. Daha sonra hatırlayın, tabii bu Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce Cumhuriyet mitingleri var. Efendim 2007 seçimlerinden sonra dediler ki irticanın odağı oldunuz, kapatma davası. Birçok gazete haberiyle vesaire bir kapatma davası açıldı AK Parti'ye. Yani AK Parti bu tertiplere, bu provokasyonlara alışık bir parti. İnşallah bu da tabii atlatılacak. İnşallah yerel seçimlere gidiyoruz. Bu yerel seçimlerden de AK Parti birinci parti olarak çıkacağına biz inanıyoruz. Neden inanıyoruz? Çünkü Türkiye 11 yıl öncesinden çok farklı bir konumda. Yani şimdi bir Balıkesir'e bakalım. İşte biz Balıkesir'de yaşıyoruz. 2002 yılının Balıkesir'i ile 2014'ün şu anda işte Ocak ayındayız. Şu andaki Balıkesir'i mukayese ettiğimizde çok farklı bir Balıkesir var.